Manada davet ediyorum.
Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan Libya'da Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Abdülcelil'le görüştü. Abdülcelil, Libya hükümetinin ülkede yatırımları bulunan Türk müteahhitlik firmalarının bazı hak ediş bedellerini ödemeye hazır olduğunu söyledi. Çağlayan da firmalarımızın yaklaşık bir buçuk yıldır bekleyen hak edişleri inşallah süratle ödenecek dedi.
Hastaneler ve okulları kapsıyor.
Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, Libya'da Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Abdülcelil ile
ستكون هذه المباني خير شاهد على المجانية
Türk hükümetinin katkılarıyla
görüştü. Abdülcelil, Türkiye İnşaat Sanayicileri İşveren Sendikası İNTES'in
على مشاريع في ليبيا في السابق
daha önce Libya'da projelere üstlenen Türk şirketlerine
organizasyonuyla Libya'da bulunan Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'la ülkede iş yapan Türk
Kendi kederi kabul etti.
واعتبرت تركيا بأن أفراح
firmalarının durumunu ele aldı. Abdülcelil, Libya hükümetinin ülkede yatırımları bulunan Türk müteahhitlik firmalarının bazı hak ediş bedellerini ödemeye hazır olduğunu söyledi. Türk hükümetinin Libya'daki bazı kamu binalarının onarılması konusundaki sözlerini yerine getirdiğini belirten Abdülcelil, Türkiye hükümeti, Türkiye halkı bu projeleri bedelsiz olarak yaptı dedi. Daha önce Libya'daki projeleri üstlenen Türk firmalarına da çağrıda bulunan Abdülcelil, Libya hükümeti bu şirketlerin bazı hak
yaptı.
في صيانة مراكز الشرطة والمراكز الحكومة التركية من خلال المقاولين والشركات
edişlerini ödemeye hazır, Libya halkı bu şirketlerin bir an önce gelip işlerine dönmesini bekliyor diye konuştu. Libya'daki olaylar sırasında firmaların uğradığı zararların belirlenmesi için iki ülkenin temsilcilerinin yer aldığı bir komisyon kurulacağını belirten Abdülcelil, bu konuda uluslararası standartlarda çalışmalar yürütüleceğini ifade etti. Daha önce Türk firmalarıyla yapılan anlaşmalara da bakılacağını bildiren Abdülcelil, firmaların projelerinin hangi safhada olduklarının tespit
التي قامت بهذه الصيانة المجانية.
Türk hükümetinin katkılarıyla güçlü yapılacaktır.
edileceğini kaydetti. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan da firmalarımızın yaklaşık bir buçuk yıldır bekleyen hak edişleri
نحب أن نطمن الشركات التركية.
Türkiye, Libya ve Libya halkının sevincini kendi sevinci, kederini kendi kederi kabul etti.
inşallah süratle ödenecek dedi. Çağlayan, firmaların tekrar işlerinin başlarına dönmek için sabırsızlandığını dile getirdi. Olaylar sırasında firmaların uğradığı zararların tespiti için oluşturulacak komiteye ilişkin de konuşan Çağlayan, komitelerde her iki taraftan da teknik heyetler yer alacak, firmalarımız hakkı olan neyse tabii ki onu talep edecek dedi.
Türkiye, Libya ve Libya halkının sevinci.